Türkiye'de elektronik fiyatları, özellikle de cep telefonu piyasası uçtu gitti. 6000 küsür lira olan Yurtdışı cihaz kaydı 20.000 liraya yükseltildi ve kapılar resmen yüzümüze kapandı. Bunun sonucunda da insanlar acaba telefonumu başka bir şekilde kaydedebilir miyim, bunun ekonomik bir yolu var mıdır diye arayışa girdi. Bu arayış sonunda da elbette size bu hizmeti sunduğunu iddia eden çakma, sahte, dolandırıcı insanlar piyasaya çıktı. Ben de gönüllü olarak bu dolandırıcılık çarkının içine girip işleyiş nasıl oluyor diye öğrenmek adına bu işlemi yapmaya kalkıştım. Başıma gelenleri size aktarayım. Bu senaryoda olaylar şöyle gelişti. Muhtemelen birçoğunuz için de aynı şey geçerli. Bir arkadaşım Instagram'dan bana bir link gönderdi ve dedi ki bak dedi, burada telefonları 2100 liraya sınırsız kayıt ediyorlarmış. Tabii doğal olarak nasıl sorusunu sordum. O da bilmiyorum ama bir arkadaşım önerdi, telefonu götürüyorsun ve hallediyorlarmış dedi. Bu sohbet bir süre sonra şu aşamaya geldi. Arkadaşıma dedim ki benim telefonum zaten yurt dışı, kaydettirmiyorum genelde çünkü her sene değiştiriyorum ama gel bakalım bunu kaydettirelim, 2100 lira bana bir şey yapmaz, çerez parası Avrupa için. O yüzden yatıralım paralarını, bakalım nasıl bir dümen dönüyor. Tamam dedik, işe başladık. Bu kişilere ulaştık, başka bir hesap üzerinden kendim yazmadım direkt olarak ve prosedürü sorduk. Verdikleri cevaplar da çok basitti. Sınırsız IMEI kaydı 2100 lira, IMEI'nizi veriyorsunuz, işlemi başlatıyoruz. Banka havalenizi yapıyorsunuz, bize dekontu gönderiyorsunuz. Siz dekontu attıktan sonra biz işlemi başlatıyoruz ve bir saat içinde telefonunuz kullanıma hazır oluyor. Ve e-devletinizde de görüyorsunuz. Çok ilginç. Bu işlem sonrası para transferinin yapılacağı isim ve IBAN numarası geliyor. Dekonttan da göreceğiniz gibi birçok bilgi burada değiştirildi. Kişisel bilgileri içeren bilgileri burada gösterme şansım yok. Suçsuzken suçlu duruma düşmek istemedim açıkçası. İlgili yerlere başvuruları yaptık zaten yine de. Ancak burada gördüğünüz gibi dekont sonrası arkadaşlara parayı yatırdık. Buyurun işleme devam edin dedik. İşler buradan sonra daha da ilginçleşmeye başlıyor. Çünkü 2100 yatırdıktan sonra telefonunuzun açılmasını beklerken, şayet kapalıysa tabii, bir mesaj daha geliyor. Diyor ki efendim teşekkürler, 2100 liranızı aldık ama varsa bir 3789 liranızı daha alalım. Sistemde sizin adınıza bir vergi çıktı. Kaçak yollarla sokmuşsunuz telefonu diyor. Şurada zaten yazışmayı görüyorsunuz detaylı olarak. Yani özetle diyor ki siz bize bu 3789 lirayı daha gönderin. Biz bu parayla sizin verginizi ödeyeceğiz. Teorik olarak 3789 lira uçtu gitti, vergi ödedik. İlginçlik artarak devam ediyor çünkü bu 3789 lirayla sizin adınıza vergi ödedikten sonra 2 saat içinde bu parayı size iade edeceklerini söylüyorlar. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diye soruyor insan kendi kendine ama iş dolandırıcılık olduğu için zaten bile bile lades dediğimiz için devam ediyoruz. Yani aslında tam bu aşamada size iki tane imkan sunuyorlar. 2100 lira mı dolandırılmak istiyorsunuz yoksa 5000 liranın üzerine mi çıkmak istiyorsunuz diye adil bir teklif sunuyorlar size. Yani nereden tutarsanız tutun elinizde kalacak bir aptallığın içinde olduğunu anlıyorsunuz zaten bu aşamada. Anlamayıp da 3789 lirayı hala gönderiyorsanız tabii o da sizin şahsi Özgürlüğünüz. Tabii bu aşamada her normal insan gibi bir reaksiyon gösterip o zaman paramı iade edin diyorsunuz. Ancak bu aşamada para iadesi yapamadıklarını söylüyorlar ve ısrarcı olmamanız isteniyor. Bu insanların büyük bir banka üzerinden IBAN numarası vererek sizden bu parayı talep etmeleri aslında ya sistemde bir açık olduğunun farkında olmalarından ya da farklı bir şeye güvenmelerinden kaynaklanıyor bence. Yoksa bu banka, yani bu hesaba sürekli aynı miktarda para geliyor ve geldiği gibi de çıkıyor tahmin ediyorum diye bir araştırma yapsa bir terslik olduğunu anlayacak muhtemelen ama bankacılık prosedürleriyle alakalı da bir fikrim yok. Ahkam kesecek de bir bilgim yok. O yüzden sadece bana garip geldiği için burada sizlerle paylaşıyorum. IMEI kaydı yaptığını iddia eden hiçbir kişiye, hiçbir kuruma, hiçbir hesaba lütfen paranızı göndermeyin, paranızı kaptırmayın. Ben burada işleyişle alakalı fikir sahibi olmak için bile bile lades dediğim bir olayı yaşadım ve sizlere de şimdi detaylı bir şekilde aktardım. Benim burada örnek olarak gösterdiğim hesaba ek olarak belki yüzlerce hesap vardır. Bu hesapları gördüğünüzde lütfen aldanmayın. Bu hesapları gördüğünüz zaman lütfen ilgili platformda bu hesapları şikayet edin. Dolandırıcılara paranızı kaptırmayın ve başkalarının da parasını kaptırmaması için biraz efor harcayın. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Paranız cebinizde kalsın. Hoşça kalın.